Şunu mesela gazetelerinde senelerce bir iftihar vesilesi yaptılar. Yıllarca, onlarca yıl diyebiliriz rahatlıkla. Yenişehir inşa ediliyor. Bugünkü Yeni Mahalle ile karşılaştırmayın, karıştırmayın. Yenişehir ismi artık kullanılmıyor Ankara'da semt ismi olarak. Bugünkü bildiğiniz Çankaya. O yıllarda Çankaya ismi henüz daha konulmuş değil semt ismi olarak. O bölgenin adı Yenişehir'dir ve yeni imar edilmiştir. Bütün dünyaya karşı iftihar vesileleri şu, diyorlar ki dünyada ilk defa mabetsiz şehir inşa ettik. Ne cami var, ne kilise var, ne havra var. Hiçbir dine ait, the din ya da rastgele din neyse. Hiçbir dine ait, gerçek ya da tahrif olmuş hiçbir mabet yok. Ve bu özelliğiyle dünyanın bu ilk şehri. Ama sene 1947'ye geldiğinde, yani 45'te iyi kötü çok partili hayata geçildi. 46 senesinde dünya siyaset tarihine numune olarak girecek bir hileli ve baskılı seçim sayesinde CHP iktidarda kalabildi. Ama anladılar ki o seçim artık bir daha tekrarlanamaz, yoksa işin ucu bir ihtilale gider. Yani 1947'de artık gelen seçim için, 1950 seçimi, gerçekten halk oyuna muhtaç olduklarının farkındalar. Bu bölümü, tarihin bu bölümünü Allah izin verirse özel bir sunum olarak aktarmak isterim. Tek parti CHP'sinin dini münafıklığı diyebiliriz buna. 180 derece çark edip oy alabilmek için milletten dindar pozuna girdiği dönem. Evet, işte bu dönemde ve bu içerikte Bakanlar Kurulu'nun gündemine ilk defa geldi. Yenişehir'e bir cami inşa edelim. Çünkü anladılar ki mabetsizlik, camisizlik, en geniş ifadesiyle dinsizlik sökmüyor. 1947'de ki Yenişehir'in inşası 1920'lerdir. Yani kabaca bir 20 sene sonra Çankaya'ya ilk caminin inşası Bakanlar Kurulu'nun gündemine alınmış oldu.